Bugün gazetesi yazarlarından Tarık Toros'un Hayvanat Bahçesi başlıklı yazısıyla Güncel Yorum programına devam ediyoruz. Türkiye'de kağıt üzerinde yığınla özgürlük sayabilirsiniz. Basın hürriyeti, gösteri ve yürüyüş hakkı, serbest piyasa, temel hak ve hürriyetler, yaşama hakkı, kanun önünde eşitlik, hür düşünce, demokratik toplum düzeni, kanuni hakim güvencesi, hak arama hürriyeti, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme özgürlüğü, mahkeme kararıyla saptanıncaya kadar kimsenin suçlu sayılamayacağı vesaire. Bu özgürlüklerin testi hayli kolaydır. Bir hayvanat bahçesi hayal edin. Kapısında kocaman tabela. Gezmek serbesttir fakat kaplanların kafesi açıktır. Şimdi soru şu. Bu bahçeye girme özgürlüğü var mıdır, yok mudur? Türkiye için kıyas edin. Mini not. on bir Kasım iki bin on dörtte böyle yazmışız. on ay sonra vardığımız nokta şu. Artık o vahşi bahçede gezmek de yasak. Varsın kaplanlar serbest olsun, sırtlanlar gezinsin, diyor Tarık Toros Bugün gazetesindeki yazısında.